Bu üç marka haricinde elektrikli otomobil almayın. Dünyada elektrikli otomobil kullanımı hızla artıyor. Türkiye'de de insanlar hızla elektrikli otomobile geçiyor. Ama insanlar bu geçiş sürecinde hata yaptıklarını düşünüyorum. Bazı markalar var, bence alınmaması gerekiyor. Özellikle Türkiye'de Alman otomobilleri var biliyorsunuz. Avrupa otomobiller var. Bu otomobiller eskiden çok iyiydi, çok güzeldi. Ama Avrupa otomobilleri elektrikli otomobil süreçlerine alışamadılar. Türkiye'de hala pazarlama faaliyetleri çok güzel devam ediyor. Gidiyorsunuz şubesine, çok güzel satış yapıyorlar. Ya elektriklisi geldi deniyor. Orada dikkat edilmesi gerekiyor. Tesla, TOGG ve B Y D haricinde elektrikli otomobil alınmamasını ben tavsiye ediyorum. TOGG Türkiye'nin yerli otomobili olarak uzun süredir test edildi. Hataları vardı, ya giderildi, gideriliyor. Tesla zaten dünyada elektrikli otomobil sektörünü getiren ve dünyayı değiştiren şirket, zaten çok iyi. B Y D de Çin'den çıkan, Çin'in elektrikli otomobil konusunda amiral gemilerinden bir tanesi. Ne yaptığınızı bilmiyorsanız bu üç marka haricinde elektrikli otomobil almayın. Özellikle Avrupa marka otomobillerin e, eskiden sağlam olan markalarının ya bu da sağlamdır diyerek elektrikli modellerini almayın. Şu an Avrupalı markaların pek çoğunun bataryası ne kadar iyi soru işareti. Marka çok güçlü, marka yüz yıllık marka ama elektrikli otomobilleri konusunda henüz test edilmemiş. Bu konuda sizin yorumlarınız nedir? Sizin tecrübeleriniz nedir? Yorumlara yazın lütfen. Benzer konular anlatacağım. Takipte kalın.